Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ilk kez uzun ve sesli bir video çekeceğim. Bu videoda da profesyonel makyaj ya da günlük makyaj sırasıyla nasıl uygulanır, nasıl olmalıdır onları birlikte yapacağız. Hem de malzemeleri tanıyacağız. İlk olarak concealer sürüyoruz. Concealer'ı sürerken önce markasını söyleyeyim. Ben Loreal kullanıyorum. Çok güzel kapatıyor ve çok süper bir rengi var. Böyle başlıyoruz. Tabii concealer'dan önce de cildimizi birazcık nemlendirmemiz gerekiyor. Bir sünger veya işte ne bileyim şu olabilir. Bu fırçayla şöyle tampon hareketlerle önce güzelce concealer'ımızı sürüyoruz. Daha sonra concealer'ı sürdük. Ben yine kapatıcı olarak, fondöten olarak Loreal kullanıyorum. Bunu da numarasını söyleyecektim ama silinmiş. Şu. Elimizde sıkıyoruz. Birazcık daha alayım. Ben fırçayla sürmeyi tercih ediyorum. Benim daha kolayıma geliyor. Siz yine süngerle sürebilirsiniz. Bu şekilde concealer'a gelmeyecek şekilde özellikle şöyle aşağıdan yukarı hareketlerle ki o daha pürüzsüz olmasına yardımcı oluyor. Şöyle her yerimize sürdüğümüz her yerimize aşağıdan yukarı şu şekilde gidiyoruz. Özellikle saç dipleri şöyle şuralar şu şekilde fırçayla böyle sıvar gibi sürebilirsiniz ama tabii ki sünger kullanırsanız daha böyle tampon hareketlerle sürerseniz çok daha güzel ve kapatıcı etkisi daha güzel olur diye tahmin ediyorum. Şöyle burnumuzun ucuna, şöyle yanlara iyice yediriyoruz bunu. Daha sonra iyice yedirdikten sonra şöyle bir kontrol ediyorum.
Ve buralarımıza mutlaka eşitlememiz lazım. En önemli şey o. Mutlaka eşitliyoruz her yeri. En sonunda böyle fırçada kalan böyle azıcık bir miktarında göz kapaklarımıza şöyle hem baz görevi görsün hem de şöyle pürüzlerimizi toplasın diye sürüyoruz. Sıra geldi kontüre. Golden Rose kullanıyorum. Böyle daha uygun malzemelerle profesyonel makyaj nasıl yapılır? Şimdi benim yüz hattım biraz yuvarlak olduğu için benim buraları ve burnumun şurasını, şuralarımı daraltmam gerekiyor. Şöyle bu kadar çekiyorum. Aynı şekilde bu kadar çekiyorum. Burnumun şu kısımlarına ve buralara çok az miktarda sürüyorum. Sürdüğüm bu fondöten fırçasıyla tekrar bu sefer daha çok böyle, yani tampon değil de şöyle siler gibi, siler hareketlerle şu şekilde biraz yukarılara doğru çıkabilirim. Şu şekilde şöyle iyice yediriyorum. Biraz ben yüzümü daraltmam gerekiyor çünkü birazcık yuvarlak. Buraya geldim. Şöyle yapmam yeterli. Tabii ki iyice yedirerek şu hareketlerle buradan devam edeyim. Burnuma şöyle çok dikkat etmem gerekiyor. Çünkü kalabiliyor ve hiç hoş durmuyor gerçekten. Tekrar bu tarafı şöyle baştan alıyorum ki şuraları da biraz daraltınca çok daha güzel bir görüntü ortaya çıkıyor arkadaşlar. Şöyle geliyorum biraz daha içe doğru. Çeneden devam edeyim. Siz istediğiniz yerden devam edebilirsiniz. Ben sırayla her yerden geldim en son artık şurayı da. Burada da önemli olan şu favori kısımlarımız var ya, şu saçlar. Bunların özellikle altına iyice sürmemiz gerekiyor yedirmek için. Evet.
Şimdi arkadaşlar daha sonra geçiyorum pudralamaya. Önce yüzümü nemlendirdim. Daha sonra concealer'ımı sürdüm. Fondötenimi sürdüm. Kontürümü sürdüm ve şimdi pudra. Golden Rose kullanıyorum gene. Daha uygun fiyatlı malzemelerle bugün makyaj yapıyoruz. Böyle sürdüğümüz daha önce concealer, fondöten, kontürün üstünden şöyle bir geçiyorum. Her yere şöyle, hem de daha böyle tok bir görüntü veriyor. Şöyle yapıyorum. Evet. Şimdi bunlar bitti. Daha sonra geldim göz kalemine. Ben bugün biraz daha mavi bir makyaj yapacağım. O yüzden yeşil, Kryolan'ın yeşil göz kalemini kullanıyorum. Şimdi önce göz kalemi sürmemizin sebebi, gözümüzde lens veya başka bir şey varsa gözümüzün içine çekemeyebiliriz. O yüzden en başta bunu sürerseniz böyle açıp kapattıkça zaten yukarıya birkaç sefer sürdükten sonra oraya geçmiş olacak. O yüzden de sanki üstte sürmüş gibi bir hava verecek bize. O da hem çok doğal hem de çok şık bir görüntü oluyor. Şu şekilde kalemimi içe sürdüm. Şimdi bunu far bazını sürdükten sonra bir daha süreceğiz. E, far bazına geldik. Wet n Wild'ın şöyle bir paleti var. Ben şu rengi kullanıyorum, şunu. Baz olarak çok güzel oluyor. Hem beyaz durmuyor böyle. Şimdi yedirdikten sonra göreceksiniz. Şu şekilde bir seferlik almak yetiyor zaten. Daha sonra böyle dökülen veya başka bir şey varsa şöyle alabiliriz. Çok da önemli değil çünkü beyaz zaten, altta da concealer var. Şu şekilde ve hep aynı yöne sürmeye dikkat ediyoruz. Çünkü makyajda, göz makyajında özellikle en önemli şey aynı yöne doğru hep şu şekilde, yani şöyle boyamıyoruz. Şöyle şöyle çok fırçayı bastırmadan bakıyorum eşit mi? Bir tık daha sürebilirim gibi şuraya. Böyle kibar kibar diyeyim sürüyoruz. Şimdi göz kalemimi tekrar çekiyorum.
Göz kalemi de çektikten sonra geldik göz makyajına. Ben Revolution'ın şöyle bir paleti var. Bunu kullanıyorum. Bugün de şu maviyi bir de şu pembeyi kullanacağım. Şimdi en başta bir tane far fırçasını alıyorum ve maviyle başlıyorum. Şöyle çok kibar tampon hareketlerle aynı yöne doğru özellikle sadece göz kapağımın üstüne gelecek kadar komple sürüyorum. Bunun pigmenti çok iyi. Bundan çok memnunum bu far paletinden. Çok güzel oluyor. Gözde de çok kalıcı. Aynı şekilde şimdi geldim diğer göze. Yine göz kapağımı bitiminde bırakıyorum. Eşit mi diye bakıyorum. Bir tık daha şuraya sürebilirim. Şimdi başka bir farla karıştıracağımız için tabii ki çok ciddi bir problem değil ama yine de özen göstermem gerekiyor. Evet. Şimdi bu pembeyi kullanacağım ama şurada bir de şu haki rengi var. Bunu şu uçlara şöyle süreceğim. Ortaya da pembeyle geçeceğiz. Önce o haki rengini şöyle uca, yine sadece göz kapağımın bitimine şöyle sadece yedirmek için çok az bir miktarda, yarıya kadar bile değil, şu şekilde sürüyorum. Aynı şekilde bu tarafa. Evet. Şimdi şu far karıştırma fırçama bu pembeden, size daha önce gösterdiğim pembeden alıyorum. Ve şöyle göz kapağımın üstüne doğru iyice bu farı yayıyorum. Bu gösterdiğim toprak rengi, haki rengiyle bu pembe şahane duruyor. Şöyle şuralara kadar hafif hafif şöyle taşırıyorum.
Evet. Eşit. Şimdi şöyle bir bakalım, şuralarımızı alalım. Biraz daha pembelik istiyorum ya. Birazcık daha şöyle. Pigmentleri çok iyi olduğu için fırçaya da özellikle çok az almak gerekiyor. Çünkü çok alınca yedirmesi de zor oluyor. Evet. Şimdi göz kalemim bu yeşil. Tekrar son bir kez daha şöyle üstünden geçiyorum. Evet. Gözümün altına şu maviden süreceğim arkadaşlar. Şimdi bu şahane duruyor yani. Şöyle. Çok böyle göz dibine yani. Tam şurada da bitiriyorum. Evet. Birazcık daha sürebilirim. Evet. Şimdi geldik kaşlarımızı boyayacağız arkadaşlar. Benim kaşlarım çok az olduğu için benim pek taramama gerek kalmıyor açıkçası. O yüzden şöyle kıl tekniği diyorlar buna. Şöyle kıl tekniğiyle hep aynı yöne çizer gibi değil de böyle kaş alır gibi şu şekilde kaşlarımı dolduruyorum. Aynı şekilde buraya. Evet. Şimdi rimelimizi sürelim. Bu da Avon'un Mark. Mark çok iyi. Avon'u sevmiyorum evet ama Mark çok iyi. Şöyle sağa sola çekerek aynı şekilde. Daha sonra ben çok altı boyama taraftar değilim ama eğer boyarsanız fırçada kalan boyayla sadece şu şekilde şöyle tarıyoruz. Evet.
Ee, bronzer süreceğim. Bu da Wet n Wild'ın çok koyu. O yüzden şöyle çok azıcık alıp şöyle yuvarlak hareketlerle, bunu özellikle yuvarlak hareketlerle sürmem gerekiyor. Şu şekilde. Evet. Daha sonra şu fırçada kalan kısımlarla şöyle bir komple bütünlüyorum. Özellikle şu alın çevresini, çenemizi. Evet. Geldik highlighter'a. Pupa kullanıyorum. Şahane. Bu önceden e, Beymenler'de falan vardı ama şu anda nerede satılıyor bilmiyorum açıkçası. Şuralara, tam göz altımıza. Görüyor musunuz ışıltıyı? Şahane duruyor. Şöyle burnuma, ucuna, dudak üstüme ve şöyle çeneme sürüyorum. <clears throat> Geldik ruja. Şimdi rujumuzu sürerken de ben dudak kalemi süreceğim. Profesyonel bir makyaj yapıyorsanız mutlaka dudak kalemi kullanın. Önce çerçeveyi çiziyorum. Tek seferde indiriyorum. Daha sonra dudağımın ortasını belirliyorum. Çektim. Çektim. Şöyle içini biraz kalemle dolduruyorum. Ki bu keskinlik çok net olmasın diye. Şöyle. Evet. Şimdi ruj olarak rujum rujum şöyle nude bir ton kullanmak istiyorum çünkü göz makyajım birazcık ağır.
Bu şekilde sürüyoruz. Evet, makyajımız bitti arkadaşlar. Bugün birazcık böyle profesyonel sırayla nasıl gitmeliyiz? Renk önemli değil ama sırası bu. Günlük olarak da bunu kullanabilirsiniz. Çok da güzel ve kalıcı oluyor. Böyle sırasıyla yaptığınız zaman herhangi bir sprey ya da işte sabitlemek için bir şey kullanmanıza gerek kalmıyor. Ee, lütfen kanalıma abone olun. Kanalımı daha yeni açtım. İlk sesli videom, ilk uzun videom. Çok teşekkür ederim herkese. Şöyle gözümü de son kez bir göstermek istiyorum. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.